Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Yaklaşık bir sene önce Rose Paris'teyken bir makyöz ona makyaj yaparken sanırım Y G istediği için makyözü övüyor ve onu tanıtıyor. Normalde çalışanlarını tanıtmazlar. İşte sonra makyözü gittikten sonra rujunu beğenmeyip siliyor ve kendisi sürüyor. O videoyu izleyelim.
This is my makeup artist. She's amazing. This is Meng, the famous. Everybody knows her, and she's she does all of our stuff. We're like, we're not working without her. So very glad to have her here in Paris with us.
One thing about me, I'm the baddest alive. He know the prettiest bitch didn't come until I arrived.
Yani nedeni tam olarak bilinmese de Rose'nin yüz ifadesi sanki bir Rose'ye zorla bir şey yaptırmaya çalışıyormuş da Rose de sonunda onların planını bozmuş gibi duruyor. Peki sizlerin konu hakkındaki düşünceleri neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.